Arkadaşlar merhaba. Videoyu izledikten sonra kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve merak ettiğiniz soruları yorumlar bölümünde sormayı unutmayın.
Bu iki metnin ortak özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Bakalım şıklara. A. Eleştiri türünden alınmış olmaları. B. Öznel ifadelere yer vermeleri. C. Öykülemeye başvurmaları. D. Bilgilendirici olmaları. Birinciyi okuyayım. Kadir Meriçboyu toplumcu şiirin önde gelen şairlerindendir. Şimdi arkadaşlar toplumcu bir şair olabilir. Fakat benim için önde gelen şairlerindendir. Bir başkasına göre önde gelen şairlerinden değildir. Dolayısıyla burası öznel bir yargı. Bunu geçtim. Onun şiirlerinin hemen tümü serbest vezinle kaleme alınmıştır. Ancak halkın dili ve halkın yaşayışından kaynaklanan söyleyiş hemen bütün şiirlerinde dikkati çekecek boyuttadır. A. Kadir modern şiirin içerisinde halkın dilini, söyleyişini, yaşam tarzını taşımıştır. Savaş, yoksulluk, sürgünlük, hapislik acılarını yaşayan insanın duygularını, iyiye, doğruya, eşitliğe olan özlemini, yalınlık, gerçeklik ve lirizmle yansıtmıştır dedi. İkinci metne geldim. 1930'larda Ayda Bir ve Resimli Ay dergilerinde Nazım'ın şiirleri ve Sabahattin Ali'nin öyküleri Enver Gökçe'nin edebiyata olan bakış açısını büyük ölçüde şekillendirecektir. Şimdi ben burada bu iki, yani Enver Gökçe'nin ağzından bir şey duymadığım için kendim bir yorum yapmışım, bir çıkarımda bulunmuşum. Enver Gökçe'nin olaylara bakış tarzını Sabahattin Ali ve Nazım Hikmet'in şiirleri büyük ölçüde şekillendirecektir diyorum. Bu tamamen öznel bir çıkarım arkadaşlar. Burada da öznellik vardır diyebilirim. Dolayısıyla ikisinde de öznel unsurlar varsa ortaktır. Yani B'yi elemem lazım hemen. Devam edeyim. Enver Gökçe şiirinde konuşma dili yalınlığı ve Nazım Hikmet şiirinin birçok özelliği görülür. Enver Gökçe diğer toplumcu şairlerden farklı olarak dikkatleri köydeki yoksulluğun boğduğu halkın üzerine çeker. Şiirinde çoğunlukla köy halkının problemlerini köye özgü bir anlatımla dile getirir. Şimdi arkadaşlar ikisi de eleştiri metninden alınmış olabilir mi? Olabilir. Eleştiri demek sadece olumsuz eleştiri değildir. Olumlu eleştiri de vardır. Bunu unutmayalım. O yüzden A'yı eledim. İkisi de bilgilendirici mi? Evet, bilgilendirici. Dolayısıyla D şıkkını da eledim. Fakat bir hikaye anlatır gibi olay örgüsü içerisinde anlatmamış bu metinleri. Dolayısıyla öykülemeye başvurulmuştur diyemem. Cevabım C şıkkıdır.
Bu üç haber metninden aşağıdaki yargılarından hangisine ulaşılamaz demiş. Bir çıkarım yapma sorusu. A'da engelli olmak spor yapmaya engel oluşturmaz demiş. B'de engelliler en çok yüzme alanında başarılıdır demiş. C'de engelli bireyler de desteklendiğinde başarılı olur demiş. Denizli'de bedensel engel yüzmeye engel değildir demiş. Bakalım şimdi metinleri arkadaşlar teker teker. Şuradan başladım. Beytullah Kahramanmaraş'ta bir yüzme şampiyonu. Doğuştan iki kolunun olmaması onu hiçbir zaman yıldırmadı. Hayata yüzme ile sarıldığını söyleyen 22 yaşındaki Beytullah, ülkemizi Rio 2016 Paralimpik oyunlarında temsil etmişti. Geçtiğimiz ay ise Dünya Bedensel Engelliler Yüzme Şampiyonası'nda altın madalya kazandı. Eğitim hayatında da ayaklarıyla yazı yazan Beytullah, Balık Adam lakabını taşıyor. Güzel. Tebrik ediyoruz. İkinci metne geldim. Şevval madalyalara doymayan bir yüzücü. Bu başarısında ailesinin ve antrenörünün desteği oldukça etkili. Daha önce Uluslararası Zihinsel Engelliler Spor Federasyonu İNAS Avrupa Açık Yüzme Şampiyonası'ndan bir altın, iki gümüş olmak üzere 3 madalya ile dönen otizm hastası olan Şevval Tekin tüm dünyada ülkemizi temsil etmeye devam ediyor. Geldim sonuncusuna. Bedensel engelli S9 kategorisi yüzme yarışmalarında birçok şampiyonluğu bulunan Mersinli genç yüzücü Miray Ulaş, Sakarya'da yapılan Türkiye Bedensel Engelliler Yüzme Şampiyonası'nda 5 birincilik elde ederek büyük bir başarıya imza attı. Yetkililerin desteğiyle genç yüzücü 4 yıldır katıldığı Türkiye Şampiyonalarında 24 madalya ve 2 kupa kazandı. A şıkkında ne demişti? Engelli olmak spor yapmaya engel oluşturmaz. Evet, bunu söyleyebilirim. Artı koydum. B'ye geldim. Engelliler en çok yüzme alanında başarılıdır. Şöyle bir dursun, bunu daha sonra açıklayalım. C'ye bakalım. Engelli bireyler de desteklendiğinde başarılı olur. Evet arkadaşlar, üçüne bakarak, 3 arkadaşımıza bakarak bunu çıkartabiliriz. Doğrudur. D'ye bakalım. Bedensel engel yüzmeye engel değildir. Evet, bu üç başarılı kardeşimize, arkadaşımıza bakarak bu çıkarımda da bulunabiliriz. Fakat B şıkkındaki engelliler en çok yüzme alanında başarılıdır diyemem. Neden? Çünkü bana burada sadece yüzme ile ilgili haberler vermiş. Belki karatede başarılı engelli arkadaşlarımız da var. Belki koşuda başarılı engelli arkadaşlarımız da var. Belki farklı spor dallarında başarılı engelli arkadaşlarımız da var. Ben bu üç metinden bunlara ulaşamam arkadaşlar. Böyle bir genelleme yapamam. Dolayısıyla ulaşılamayacak olan cevap B şıkkındaki engelliler en çok yüzme alanında başarılıdır cevabıdır. Cevabım Bursa.
Aşağıdaki metinlerin hangisi dil ve anlatım açısından bu metinle ortak özellikler gösterir demiş. Yukarıdaki metni okuyalım, dil ve anlatım özelliklerini inceleyelim. Kış gelmişti. Her tarafı kaplayan ışıltılı karları kırağısıyla soluk gökyüzüyle beyaz bir kış bastırmıştı. Bacaların üstünde duman halkaları koyulaşıyor, hemen açılıp kapanan kapılardan buğular yayılıyordu. Ocak ayının günlerinden biri akşam oluyordu. Akşam ayazı durgun havayı daha da sıkıştırıyor, akşamın kızıl rengi son ışıkları silinmeye başlıyordu. Şıkları okuyalım. A. Sorgu yargıcının karşısında sıska mı sıska bir köylü duruyordu. Köylünün sırtında evde dokunmuş bezden alacalı bulacalı bir gömlekle yamalı bir pantolon vardı. Uzun sakalının kapladığı çopur yüzü, sarkık gür kaşlarının altından zorlukla seçilen gözleri, çoktandır tarak yüzü görmemiş karma karışık saçlarının bir başka bir şapka gibi örttüğü başı adama iri, öfkeli bir örümcek görünüşü veriyordu. Bu ikisi bağdaşıyor arkadaşlar. Neden? Örnek verilen metinde bol bol ne yapmış? Betimleme kullanmış. Bu metinde de betimleme çokça var. Dolayısıyla cevap A gibi gözüküyor. Diğer şıklara da bakalım. B. Anamdan doğdum doğalı yalan söylemedim de şimdi mi söyleyeceğim? Olta ağırlıksız olur mu beyim? Oltaya küçük bir balık ya da kurt geçir bakalım. Ağırlık olmazsa dibe gider mi? Bir de yalan söylüyormuşum. Suyun yüzünde yüzen yemden hayır mı gelir? Levrek, turna balığı, yayın balığı hep suyun dibinden gider. Suyun yüzünde yalnızca alabalık yakalanır. Geniş suları sever alabalık. Burada arkadaşlar hiçbir betimleme yok. Dolayısıyla benim aradığım cevap B olamaz. C'ye bakalım. Kimsenin kılına zarar vermeden bu iş bitsin istiyordum. Lakin karşımdakinin de aynı nezaketle, aynı incelikle hareket etmesi lazım gelmez miydi? Yok, hayır. Gökteki yıldızı elleyebileceğime inanıyor da işte buna inanamıyorum. Öyle mi kaba, öyle mi cahil, öyle mi mendebur? Benim bu adamla işim neydi? Arkadaşlar burada da öyküleme kullanılmış fakat betimleme kullanılmamış. B şıkkında da öyküleme vardı, betimleme yoktu. Geldim D'ye. Ünlü güldürücü oyuncusu Bay Feniksov Dikobzarov birinci mevki özel kompartımanda tek başına yaptığı yolculuktan sonra temsillere katılmak üzere D kentine geldi. Onu garda karşılayanlar aslında bu yolculuğun bir önceki istasyona değin 3. mevkide sürdüğünü ancak adamın orada aldığı biletle gösteriş için birinci mevkiye geçtiğini biliyorlardı.
Mevsimin güz, havaların soğuk olmasına karşın ünlü oyuncunun sırtındaki yazlık pardösüyle başındaki şapka herkesi şaşırttı. Burada da arkadaşlar hikayeleyici bir anlatım var. Yani öyküleme kullanılmış. Dolayısıyla B, C, D şıklarında öyküleme varken A'da betimleme vardır. Cevabım A. Çünkü bana verilen örnek metinde de betimleme kullanılmış. Bu iki metne göre Orhan Veli ve Edip Cansever'in en büyük farkı aşağıdakilerden hangisinde doğru açıklanmıştır diyor. Yargılar vermiş. Yukarıdaki iki metni karşılaştıralım arkadaşlar. Orhan Veli ile ilgili olan kısmı okuyorum. Garip Hareketi'nin kurucusu olan ve sadece kendi dönemine değil, şiir sanatıyla ilgili düşünceleriyle Türk Edebiyatı'na damga vuran Orhan Veli bir şiir ihtilalcisidir. 1940'tan itibaren başlattığı Garip Hareketi ile eski şiire ait hemen hemen her şeyi yıkma eğilimine girmiştir. Ölçü ve kafiyenin gereksiz olduğunu savunmuş, şiirin diline büyük önem vermiştir. Özellikle halk diline yönelmiş, halkın konuştuğu kelimeleri şiirinde kullanmıştır. Burası en belirgin özelliği. Onun en büyük amacı şiiri süsten kurtararak gündelik şeyleri şiirde işleyebilmektir. Edip Cansever'le ilgili bölüme geliyorum arkadaşlar. Yalnızlık, ölüm, acı, mutluluk, mutsuzluk, hayat, ölüm konularını tezatları ile birlikte işleyen Edip Cansever, mutsuzluğun esasını varoluşçuluk düşüncesinden kaynaklanan bir hayat anlayışı içinde değerlendirdi. Varlıklı, aydın ama mutsuz insanların sıkıntılarını ve yetersizliklerini irdeleyen konular içinde kaldı. İlk şiirlerinde görülen sevinç, yerini bunalımlara bırakmış, toplumsal dengesizlikleri mizahi bir dille eleştiren anlayışı yıkıcı bir umutsuzluğa dönüşmüştü. Bu iki metne göre Orhan Veli ve Edip Cansever'in en büyük farkı aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. A. Orhan Veli şiiri toplum için yazarken Edip Cansever şiiri sanat için yazmıştır. Buna ulaşamam arkadaşlar sanat için yazdığını. Yine bireyin mutluluklarını, mutsuzluklarını ifade ediyor. Bu da toplum için değerlendirilebilir belki de. B'ye baktım. Orhan Veli sıradan konuları şiirine alırken evet şurada bahsediyor. Halkın konularını şiire almıştır. Edip Cansever şiire bireysel ve felsefi açıdan bakmıştır. Evet, varoluşçuluk penceresinden bakmıştır. Dolayısıyla cevabım B olmalı. Diğerlerine de bakayım. Orhan Veli küçük şeylerde bile mutluluk bulup bunu şiirlerine yansıtırken Edip Cansever daima birey mutsuzluğunu ön plana çıkarmıştır. Bunun daima yaptığını söyleyemem. İlk şiirlerinde mutluluk, mutsuzluk konularına da değinmiş. Dolayısıyla bu benim aradığım cevap değildir. D. Orhan Veli şiirdeki tüm teknik kuralları yıkmak isterken Edip Cansever şiir kurallarına sıkı sıkıya bağlı kalınması gerektiğini savunmuştur. Edip Cansever'in bunu savunduğuna dair bir veri yok arkadaşlar. Fakat Orhan Veli teknik kuralları yıkmak istiyor. Bunu burada belirtmiş zaten.
Dolayısıyla bu da en büyük fark değildir. Çünkü Edip Cansever'le verilen bilgi yanlıştır burada. Dolayısıyla cevabım B şıkkıdır arkadaşlar. UNESCO Dünya Miras Listesi'nde kültür varlıkları içinde yer alan Hattuşa ve Nemrut Dağı'nın ortak yönü aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım arkadaşlar. A. Yapılarda kullanılan malzemeler. B. Her iki bölgede de bulunan mezarlar. C. Eşi benzeri olmayan kalıntılar. D. Kireç taşından yapılmış dev heykeller. Öncelikle şurayı okuyalım. UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınma tarihi 1986, liste sıra no 377. 1986 yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınan Hattuşa, Çorum Boğazköy'de yer alıyor. Hitit İmparatorluğu'nun başkenti olarak Anadolu'da yüzyıllar boyu çok önemli bir merkez olmuştur. Önceleri ilk sahipleri olan Hattiler tarafından Hattuş olarak da adlandırılan şehir, Hitit egemenliğine geçtikten sonra Hattuşa adını aldı. Milattan önce 1700'lerde Kuşşara şehrinin kralı Anitta tarafından alınan Hattuşa, yine Anitta tarafından yıkıldı. Yazılı kaynaklarda Anitta ilk Hitit kralıdır. Yaklaşık 100 yıl kadar sonra şehir 1. Hattuşili tarafından tekrar kurularak 400 yıldan uzun bir süre hüküm sürecek olan bir uygarlığın başkenti haline getirildi. Günümüzde görülebilen ve büyük çoğunluğu Büyük Kral 4. Tudhaliya dönemine ait olan kalıntılar arasında eşsiz tapınaklar, kraliyet konutları, surlar, gömütler bulunmaktadır. Hitit metinlerinde sık sık söz edilen Hattuşa ülkesinin bin tanrısı ifadesine uygun olarak yaptığımız araştırmada bugüne kadar 31 tapınak yapısına rastladık. İkinci metni okuyalım. UNESCO Dünya Miras Listesi'ne alınma tarihi 1987, liste sıra no 448. Adıyaman'ın Kahta ilçesinde 2150 metre yüksekliğindeki Nemrut Dağı yamaçlarında hükümdarlık yapmış olan Komagene Kralı 1. Antiochus'un tanrılara ve atalarına minnettarlığını göstermek için yaptırdığı mezarı, anıtsal heykelleri ve benzersiz manzarası ile Helenistik dönemin en görkemli, en emsalsiz kalıntılarından birisidir. Anıtsal heykeller doğu, batı ve kuzey teraslarına yapılmıştır. Doğu terası kutsal merkezdir ve bu nedenle en önemli heykel ve mimari kalıntılar burada bulunmaktadır. İyi korunmuş durumdaki dev heykeller kireç taşı bloklarından yapılmıştır ve 8-10 metre yüksekliktedir. Varlığı bilinmekle beraber kral mezarı henüz keşfedilememiştir. Ne demişti şıklarda? Yapılarda kullanılan malzemeler, her iki bölgede de bulunan mezarlar, eşi benzeri olmayan kalıntılar ve kireç taşından yapılmış dev heykeller.
Şimdi arkadaşlar A şıkkında yapılarda kullanılan malzemeler diyor. Nemrut için kireç taşından bahsedilebilir fakat Hattuşa için kireç taşından bahsedilemez. Dolayısıyla A elendi. Buna bağlı olarak D şıkkı da gitti. Nemrut'la alakalı olarak burada mezarların bulunduğu söz ediliyor fakat Hattuşa'da mezarlardan bahsetmemiş arkadaşlar. Ama ikisi için de, yani B'yi de eledim ama ikisi için de eşi benzeri olmayan kalıntılar olduğunu söyleyebiliyorum. Cevabım dolayısıyla C şıkkı. Bu metinlerde aşağıdakilerden hangisinin ortak olduğu söylenemez demiş. Okuyalım metinlerimizi önce. Bunun öncesinde de şıklara bakalım. A. Aynı konunun işlenmesi. B. Kişileştirme sanatının kullanılması. C. Ders verme amacıyla yazılması. D. Aynı şekil özellikleriyle yazılmış olması. Şimdi arkadaşlar ben hiç metinlere bakmasam bile okumasam bile cevaba ulaşabilirim bu tarz sorularda. Aynı şekil özellikleriyle yazılmış olması diyor Denizli'de. Şekil özelliği ikinci metnin nedir? Şiir şeklinde yazılmıştır. Ama ilk metin düz yazı şeklinde yazılmıştır. Cevabım büyük ihtimalle D olacaktır. Ama metinleri okuyup inceleyelim. Birinci metin. Kurbağa bir öküz görmüş çayırda. O kadar hoşlanmış ki bayılmış boyuna bosuna. Kendisine baksanız boyu yumurta kadar ama kurbağa bu anlamaz ki. İlle de öküze benzeyecek. Öküze bakmış kabarmış. Kabardıkça şişmiş, ıkınmış, sıkınmış, gerilmiş. Bir görseniz gerginlikten nefes alamayacak hale gelmiş. Eşine sormuş. Nasıl hanım, öküz kadar oldun mu? Hanımı şöyle bir sağdan bakmış, bir de soldan. Nerede demiş. Kurbağa daha bir hırslanmış. Al öyleyse demiş. Şimdi nasılım? Bunu söylemiş ya, iyice şişmiş. Hanım gülmüş. Vazgeç bu sevdadan demiş. Bizimki iyice hiddetlenmiş. Sen dur hele bakalım demiş. Şişmiş bir daha, bir kez daha. Biraz daha şişmiş derken çat diye çatlamış. Burada arkadaşlar farklı bir varlığa özenmemek gerektiğini, herkesin kendini olduğu gibi kabul etmesi gerektiğini ifade eden öğüt verici bir metindir, ders verici bir metindir. Güzel. İkinciyi okuyalım. Bir gün bir öküz görür kurbağa, hayran olur boyuna bosuna. Döner bir de kendine bakar yumurta kadar. İmrenir, o da onun gibi olmaya kalkar. Ikınır, şişer, bağırır, öter. Bir yandan da hep baksanıza der. Olmadım mı hala onun kadar? Ne gezer derler. Peki şimdi? Hayır. Ya şimdi? Yaklaşamadım bile derler. O vakit bizimki bir ıkınır, çatır çatır çatlar.
Dünya böyle budalalarla doludur işte. Nicelerinin gözü asilzadeliktedir. Kimininki ağalık, beylikte, kimininki şehzadeliktedir. Bu da bize bir öğüt verdi arkadaşlar. Özellikle son bölümde dünya böyledir işte, siz böyle olmayın gibi şeyler söyledi. İki metinde de arkadaşlar hayvanlar insan özellikleri gösteriyor. Dolayısıyla kişileştirme sanatı kullanılmıştır. Bursa'yı eledim. Aynı konu işlenmiş ikisinde de. Öküze benzemeye çalışan kurbağa var. A'yı eledim. İkisi de ders verme amacıyla yazılmıştır demiştik. Birilerine özenme duygusunu yaşamamasını istiyor yazar kimsenin. Dolayısıyla C'yi de eledim. Ne demiştim başta? Aynı şekil özellikleriyle yazılmış olması ortak değildir. Çünkü bir tanesi şiir şeklinde yazılmış, ikincisi fakat birincisi düz yazı şeklinde yazılmış. Şekil özelliği dediği zaman metnin buna dikkat ederiz. Cevabım Denizli.